Ağır ağır ölür alışkanlığının kölesi olanlar. Her gün aynı yolda yürüyenler, yürüyüş biçimini hiç değiştirmeyenler. Giysilerinin rengini değiştirmeye yeltenmeyenler, tanımadıklarıyla konuşmayanlar ağır ağır ölür. Ağır ağır ölür tutkudan ve duygulanımdan kaçanlar. Beyaz üzerine siyahı tercih edenler. Gözleri ışıldatan ve esnemeyi gülümseyişe çeviren, yanlışlıklarla duygulanımların karşısında onarılmış yüreği küt küt attıran bir demet duygu yerine, İ harflerinin üzerine nokta koymayı yeğleyenler ağır ağır ölür. Ağır ağır ölür işlerinde ve sevdalarında mutsuz olup da bu durumu tersine çevirmeyenler. Bir düşü gerçekleştirmek adına kesinlik yerine belirsizliğe kalkışanlar. Hayatlarında bir kez bile mantıklı bir öğüde aldırış etmeyenler ağır ağır ölür. Ağır ağır ölür yolculuğa çıkmayanlar, okumayanlar, müzik dinlemeyenler, gönlünde incelik barındırmayanlar. Ağır ağır ölür öz saygılarını ağır ağır yok edenler. Kendilerine yardım edilmesine izin vermeyenler. Ağır ağır ölür. Ne kadar şanssız oldukları ve sürekli yağan yağmur hakkında bütün hayatları boyunca yakınanlar, daha bir işe koyulmadan o işten el çekenler, bilmedikleri şeyler hakkında soru sormayanlar, bildikleri şeyler hakkında soruları yanıtlamayanlar ağır ağır ölür. Deneyelim ve kaçınalım yoldaşlar, küçük dozdaki ölümlerden ve anımsayalım her zaman. Yaşıyor olmak, yalnızca nefes alıp vermekten çok daha büyük bir çabayı gerektirir. Yalnızca ateşli bir sabır ulaştırır bizi muhteşem bir mutluluğun kapısına. Ve kızıl şafaklığında ateşli bir sabırla silahlanmış olarak gireceğiz o muhteşem kentlerimize. Ve yalnızca ateşli bir sabır ulaştırır bizi muhteşem bir mutluluğun kapısına.